Uzaklardan yazıyorum sana babam. Senden hep kaçışımın, senden ayrı kalışımın ve sözlerine kulak asmayışımın nedenini hiçbir zaman bilemedim. Şimdi her yanlışım, her aldanışım bana nasihatlerini bir bir hatırlatıyor. Uzaklardan özlüyorum seni babam. Ben şimdi kendimden bir haber ama gözyaşlarım hep senden bahseder. Canım her gün canından geçer. Sensiz içime nice efkarlar çöker. Anıların canlanıyor. Resimlerin ne de güzel konuşuyor. Dudaklarında hep dua okunuyor. Uzaklardan düşlüyorum seni babam. Bir bilsen gözlerimden ne hayaller düşüyor. O keskin nazarın ta içime işliyor. Kalbimde umutlar ekiyor bakışların. Hasretindeyim tüm yaşanmamışlıkların. GözümünÖnündeODerinSusuşun. Hayalindeyim dağ gibi duruşunun. Üzerime esiyor senden gelen ferahlık. Yine pusuda buz gibi bir karanlık. Şimdi önüm arkam hep yalnızlık babam. Uzaklardan seviyorum seni babam. Yanındayken kalbimin üzerine örttüm. Sevgimi boğazımda gömdüm. Kaç sefer sana sırtımı döndüm. Kendimi hep yanlış yollara götürdüm. Sahte sevgilerin elinden tuttum. Dost bildiklerimi hep karşımda buldum. Arkamdan söylenenleri bir bir yuttum. Ama şimdi hepsini unuttum. Artık seni doya doya seviyorum ben. Uzaklardan dua ediyorum sana babam. Ben her zamanki gibi sırdan bir kayıkla hırçın dalgaları dövüyorum. Fırtınalar kopan ruhumda bazen üşüyorum. Ama her duamdan sonra üzerime seni, seni örtüyorum. Şimdi tüm dileklerimde adını mühür vuruyorum baba. Uzaklardan dinliyorum seni babam. Yanında olmamı, dizinin dibinde oturmamı, sana doya doya bakmamı istiyorsun. Ama bil ki başım önünde eğik, yüzüne doymayan yüzüm hep mahcup. Aşılmaz engeller var yollarımda. İçim yanar, kor kesilir ama yanına varamam baba.
Uzaklardan görüyorum seni babam. Yine dalgınsın. İçli bir türkü yakmışsın. Epey de yaşlanmışsın. Ama kendini hiç bırakmamışsın. Her sohbetin koyusunda, her duanın sonunda adımı anmışsın babam. Uzaklardan özür diliyorum senden babam. Kendimde kayboldum. Bilinmez yollara koyuldum. Tüm çağrılarına karşı sustum. Ama artık pişmanlık duydum. Seni anlayamadım. Sensizliğe de hiç dayanamadım. Ama bir türlü sana varamadım. Başımı dizine yaslayamadım. Açılamadım sana ağlaya ağlaya. Bakamadım gözlerine doya doya. Sarılamadım boynuna. Haykıramadım kalbimdeki esrarı bağıra bağıra. Şimdi hem senden hem kendimden özür diliyorum babam. Tenezzül et. Tenezzül et babam.